Herkese merhaba. Junior'dan Senior'a sektörel sohbetlerin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Barış abiyle beraber başımıza gelen olayları, son yaşadığımız şeyleri ve olası senaryoları konuştuğumuz ve şu aşamada yapabileceğimiz en iyi şey konuşmak olduğu için de insanları bu konuda biraz daha bilinçlendirebileceğimiz bir bölüm çekmek istedik ve bugün bunun için buradayız. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim sorduğun için. İyi olmaya çalışıyoruz. Başımızdan bazı felaketler geçti. Dediğim gibi. Bu iyi olmak şu sıralar biraz zor.
Bence de. Yakınlarımız bu olaydan zarar görmemiş olsa dahi gündem böyle çok dramatik ve çok hüzünlü olduğu için ister istemez hem performansımız düşüyor hem de çok gündelik işlerimize odaklanamıyoruz. Benim de çok böyle kendi dertlerimi vesaire sorguladığım bir süreç oldu. Biraz genel olarak tatsızız, keyifsiziz. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Bugün de bu başımıza gelen felaketin kısa vadede ve uzun vadede bizim içerisinde bulunduğumuz sektöre etkilerini konuşmak istiyorum biraz. Ve olası İstanbul depreminde başımıza gelebilecek felaketleri konuşmak istiyorum. Ve bunu nasıl en aza indirebiliriz? Nasıl ülkecek en az şekilde etkilenebiliriz? Bunlar hakkında senin fikirlerini de almak istiyorum. Öncelikle şu an şeyden girmek istiyorum olaya. İstanbul depremi yaşanacak. Bunun yaşanmama gibi bir ihtimali yok. Hatta biz bu videoyu çekerken ya da bu videoyu çektikten sonra yayınlamadan önce bile bu felaket başımıza gelebilir. Ve bence şu an şirketlerin böyle hani binaları boşaltın hadi gidiyoruz toplanıyoruz şey olur ya böyle kırmızı alarm verirler falan. Aynı o kafada herkesi böyle remote'a yönlendirdiği bir sürece girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Zaten korona döneminde bunu yaptık değil mi? Hani bu sektör yaptı, %100 remote'a kaydı.
Doğru. Evet.
Herkes yani istisnasız tüm şirketler remote çalışmak zorunda kaldı. Ve bunu gönüllü olarak yapmadılar aslında. Zorunda oldukları için yaptılar. Şu an biz kendimizi tırnak içinde güvende hissettiğimiz için sanki inisiyatif alıp da fedakarlık yapıyormuşçasına bir psikolojide olabiliriz. Ama bence Covid'den daha kritik bir durum bu. Bilmiyorum ne düşünüyorsun sen bu konuda. Sözü sana bırakıyorum o yüzden.
Şimdi Covid'den antrenmanlıyız uzaktan çalışmaya aslında. Ama orada şöyle bir fark var. Covid'de patronun canı da işin içinde. Şimdi deprem olunca muhtemelen patronlar iyi evde oturuyorlar. Yani deprem konusunda kafalarının rahat olacağı bir lokasyondalar. Ben o yüzdendir tahmin ediyorum remote almadıklarını. Birincisi bu olabilir. İkincisi Avrupa'nın asenkron iletişime geçtiği, yani remote zaten oraya oturdu bir şekilde. Hatta oradaki firmalar Türkiye'den iş alımlara başladılar. Ve ben yaklaşık 6-7 aydır yurt dışı firmalarının direkt Türkiye'de LinkedIn'de ilan açarken siz oraya lokasyonu da belirtiyorsunuz. Direkt Türkiye'den alımlarını arttırdıklarını fark ettim. Normalde bunu daha önce Hindistan tarafına yaparlardı. Şu anda gerçekten Türk yazılımcıları almak için uğraşıyorlar. Çünkü Türk yazılımcılar ortalamanın üzerinde çalışıyorlar, verimliler, güzel kod yazıyorlar. Durum böyleyken remote çalışmaya alışamadık maalesef.
Bu da inovasyon açısından da geri kaldığımızı gösteren bir şey. Remote çalışma okey, hani remote hadi hibrit yapıyoruz desem günün sonunda yine İstanbul'da kalmak zorunda developerlar. Dolayısıyla tamamen remote'a geçebilecek bir durum olmalı ki biz en azından şunu yapmış olalım. Yani bilmiyorum, ben şirket sahibi olarak vicdani olarak sorumluluk hissederdim. Yakın zamanda yeni bir şirkette işe başladım ben de. Benim firmamın mesela İstanbul'da. Yani herkes İstanbul'dan kaçarken ben niye İstanbul'a geldim? Gerçekten sağ olsunlar güzel bir yere yerleştirdiler beni. Yani bu konuda bana destek sağladılar. Şimdi eğer böyle yapacaksanız, çalışanlarınıza bu şekilde destek verebilecekseniz, depreme dayanıklı yerlerde konaklatabilecekseniz bence remote yapmanıza gerek yok. Ama bunu yapmıyorsanız bari uzaktan çalışmalarda müsaade edin ki en azından deprem olduğu zaman eğer varsa o vicdanınız, hani deprem sonrası o vicdani sorumluluk hissetmeyin diye söylüyorum size. Müsaade edin. İstedikleri yerde bu büyük felaket, afet her ne derseniz atlatıldıktan sonra rahat bir yaşamda yani işlerin aksayacağını zannetmiyorum. Ya o sizin inovasyon için yapacağınız yatırıma da bağlı biraz. Doğru yöneticilerle çok rahat remote çalışılabilir, işler yürütebilir. Yürütüldü de, yürüten binlerce firma var. Gerekirse o firmalardan da bir destek alabilirler. Bununla alakalı danışmanlık alabilirler. Remote bir şey değil yani. Başarısız bir business model değil. Aksine başarısı kanıtlanmış. Hatta remote çalışanların daha fazla çalıştığını gösteren istatistikler vardı. Ben bizzat şu an hepsini denemiş oldum. Yani yaklaşık 2,5 yıldır remote çalışıyordum. Şu anda ofiste çalışıyorum. Ofiste bizzat patronumuz diyor yani hani çok fazla çalışamayacağınızı zaten ben de biliyorum diyor hani ofis ortamında. Gerçekten remote çalıştığımda çok daha fazla çalıştığımı biliyorum en azından. Onu söyleyebilirim. Bunu da bir göz önünde bulundursunlar. Yani aslında patronla kazanacağı bir durum söz konusu. Yani böyle bir avantaj varken hem böyle bir felaket bekleniyorken bence harekete geçmekte fayda var. Zaten LinkedIn gönderildiğinde de çok fazla kişinin bu konuda mutabık olduğunu da görüyoruz. Like oranlarından falan. Bu konuda en azından yazılım camiasının böyle bir aksiyon alabileceğini düşünüyoruz. İkinci olarak ne var? Benim bir destek vermiş olacağım bir proje var şu anda. Depremi nasıl tahmin edebiliriz üzerine. Bu iki aşamalı bir proje olacak. Bir tanesi depremi nasıl tahmin edebiliriz konuşacağız. Bu zor olan proje. Bunun biraz daha kolayını da yapacağız. O da deprem sonrası İstanbul'da yıkılmayan binaları bir database'ini oluşturacağız. Ve bu şekilde bu insanları en azından sonraki aşamalarda nasıl koruruzun meselesini halletmiş olacağız, çözmüş olacağız aslında. Ben de buna destek vereceğim. Ya umarım üzerimize düşen görevleri layıkıyla yerine getirir ve uygulama hızlıca çıkar. Ancak deprem tahmin etmek gerçekten çok zor. Onun için birçok jeolog ve bu konuyla alakalı bilgisi olan insanlara başvurduk.
Onlardan birçok bilgi aldıktan sonra ancak başlayabileceğiz. Onun da kendi içerisinde çok fazla bölünen bölümleri var. İşte veri bilimdir, database tasarımıdır veya web uygulamasıdır, mobil uygulama nasıl olacaktır? Ya, alarm verecek miyiz, vermeyecek miyiz? İşte bunu deprem etkileyen parametreler gibi çok fazla ayrıntı var. Şu anda elimizden bunlar geliyor. Ben de elimden geldiğince destek vermeye çalışıyorum.
Evet, bu arada bu süreçte de birçok yazılımcının beraber bir şekilde yaptığı bu açık yazılım ağı adı altında çıkardıkları uygulamaları da anmadan geçmemek lazım bu bölümde. Birçok insan birlik olup müthiş işler yaptılar, öyle değil mi?
Evet, özellikle öne çıkanlardan birisi afetharita.com'du. Gerçekten çok büyük bir ekip çalışmış orada. Hepsine gerçekten buradan hani gerçekten ama teşekkür ediyorum. İçtenlikle teşekkür ediyorum. Çok şeye faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve en azından şu açıdan bakmak lazım bir de. İstanbul depremine en azından yazılım kanadı, yazılım sektörü açısından hazır sayılabiliriz. Yani afetharita.com bize çok fayda getirecek. Benim bir önceki çalıştığım bir firma vardı. Bir sosyal medya firması. Umarım o da en kısa zamanda çıkış yapar. Çünkü onun bir çalışma sistemi var. Gizlilik sözleşmesi nedeniyle açıklayamıyorum ama deprem gibi durumlar için de faydalı olabilecek bir uygulama. Umarım o uygulama çıktığı zaman da ben kendi LinkedIn'imden paylaşım yapacağım. Herkes de tanımış olur. Neden işe yarayacağını da orada bir kısa bir açıklarım.
Bu bölümde de yer veririz zaten o haftaki bölümümüzde.
Gerek şey yapabiliriz. Ben patronu çağırırım. Yani CTO'yu ya da CEO'yu mu diyeyim, yönetim kurulu başkanını. Onunla konuşuruz. Çünkü onun da söylemek istediği şeyler olabilir.
Vallahi çok iyi olur. Sonuçta insanları bilgilendirmek bu konuda kritik.
Evet.
Yani ya ben şunu fark ettim. Yazılımcılar böyle haklarını savunmak konusunda çok kolay organize olabiliyorlar. Çünkü genel olarak yazılımcıların çoğu takım çalışmasını az çok bildiği için hani iletişim yetenekleri de bence iyi oluyor. Genelde hani yazılımcılar sessiz konuşmayı bilmeyen tipler olarak görülüyor. Fakat ben şunu fark ettim sosyal medyada en azından bildiğim insanlar hani ki bu deprem afet olaylarında da çok güzel organize oldular. Hani hemen bir kriz anında abi şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım şeklinde birlik olabiliyoruz yani bu camiada. Sence bir şeyler değişir mi kısa vadede? Yani kısa süre içerisinde en azından hani bu remote'a geçiş açısından. Çünkü ben LinkedIn'de yani iki aşağı kaydırıyorum, bu konuda konuşanlar falan var. İşte hadi Anadolu'ya göç, işte yazılımcıları bari çıkaralım. Çünkü baktığımız zaman şehirler bomboş Türkiye'deki. <laughs> Yani şu an İstanbul'a oranla tüm şehirler bomboş. Terk edilmiş sokaklardan ibaret aslında. Ve ülkenin uzun vadede ekonomik olarak büyük krizler yaşamaması için de en azından bir sektör olsun ülke geneline yayılsa bir yerden tutabiliriz yani. Sonuçta bu yıkım olacak. Bunun kaçarı yok ve bizim bir toparlanma sürecine ihtiyacımız olacak. Bu yüzden ben en azından uzaktan çalışılabilir olan her işin bu şekilde teşviklerle beraber Anadolu'ya, ülkenin genel diğer kısımlarına yayılması gerektiğini, göç etmesi gerektiğini düşünüyorum yani.
Evet, haklısın. Bu konuda teşvik edilirse çok daha patronlar rahat hareket edebilir. Biz çünkü daha geçen şeyi konuşuyorduk. Uzaktan çalışma şeylerde mümkün değildi. Teknokent firmalarında hatırlarsan. Bununla alakalı bir yasa planlandı. En son ne oldu ben takip etmedim. İzleyicilerimiz bilecektir ne olduğunu. Mesela bu iyi bir gelişmeydi bence. Şimdi bence daha fazla adım atılması gerekiyor. Ve bu da bir an önce atılması gerekiyor. Yani tamam, deprem belki ilk 30 yıl için bekleniyor. Şu anki zamandan itibaren ya da 20 yıl için bekleniyor ama eli kulağında da deniyor. Bunları ben demiyorum. Bunlar deprem profesörlerinin televizyonda zaten çoğu kanalda söylediği şeyler. Dolayısıyla bizim en azından hani yazılım kanalıyla alakalı bu konularda hareket edilmesi gerekiyor. Belki evet yazılımcılar bir araya geldiler, çok güzel uygulama çıkardılar ama aynı yazılımcılar bir araya gelip bence bu konuda CİMER'e de yazabilir. Neden yazmasın yani? Çünkü gerçekten bir ihtiyaç var. Sadece mesele yazılımcının remote'a geçmesi değil, kira fiyatları da çok kötü durumda. Bizim için kötü aslında, hani bir evin varsa senin için iyi durumda diyebilirim belki ama gerçekten kiralar da kötü durumda. Şimdi kiracılara da bir yandan hak vermekle birlikte enflasyondan ötürü, ancak asgari ücretle oranladığımız zaman maalesef çoğu insan için zor bir durumda şu an kira fiyatları. Dolayısıyla sadece mesele hadi herkesi remote yapalım diye, remote yaptıktan sonra da çok problem var. Yani ben şu anda örnek veriyorum, Karadeniz'de Samsun'a yerleşmeyi planlıyorum. Samsun'da şu anda kiralar da yine pahalı. Yani İstanbul yarısı değil mesela. İstanbul'un kesinlikle yarısı değil ve yeni binalar da neredeyse İstanbul kadarıyla alakalı bir kira ücretleri söz konusu ve tamam hadi candan olacağımıza hani paramız gitsin dediniz. Bu sefer inşaatların yani ya da yerleşeceğiniz yerin sağlam olup olmadığı konusunda bir çalışma yapılması gerekiyor. Belki uzun vadede İstanbul'da kalmak mantıklı olabilir sizin için. Neden derseniz İstanbul Belediyesi'nin şu anda bazı binalara yaptığı testler var. En azından binanızla alakalı test talebinde bulunabilir. Ben şu an bilmiyorum ayrıntıları ama belki daireniz eğer Büyük İstanbul depremine karşı dayanıklıysa kalmak sizin için daha iyi bir çözüm oluyor bu durumda da. Çünkü herkesin bir memleketinde bir evi olmayabilir yani. Dolayısıyla herkese yönelik çözüm oluşturulması gerekiyor. Ben burada patronların en azından burada inisiyatif almaları gerektiğini düşünüyorum. Zaten siz çalışanlarınızla birlikte işler çıkartıyorsunuz. Yani onlar size zamanını, emeğini harcıyor. Bir şeyler daha iyi gitsin, paralarını kazanmak istiyorlar tabii ki. Ama günün sonunda sizin çalışanınız bu. Yani size kar ettirecek olan insanlara bence sahip çıkmalılar patronlar. Bunu yapmalılar.
Katılıyorum.
Yani zor. Gerçekten zor. Bir yazılımcı arkadaşım vardı. Kendisi şeyde kalıyordu. Adana'da sanırım. Deprem olduğu zaman yani çok şükür ev yıkılmamış da Ama şu anda masraflar arttı mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani deprem sonrası fark etmiyor bu. Herkesin masrafı artıyor. Yani dolayısıyla şu anda harcamaları kısıp birikim yapmak da çok mantıklı. Çünkü bu deprem yakın vadede beklenen bir deprem. Dolayısıyla hazırlıklı olmak için para biriktirmek de mantıklı. Ama en nihayetinde oturduğunuz yeriniz, canınız önemli. Yani deprem için şu anda önerilen şeyler işte kanepenin kenarına yatma veya işte bir mobilyanın kenarına yatma, yatağın yanına yatma gibi. Bunu da buradan söylemiş olalım. Deprem anında panik olup camdan atlamayalım. Evin çökmesinden de korkacak bir durum yok. Yani çökerse çöker. Çünkü korkunun ecele faydası yok. Siz ne kadar korksanız da başınıza gelecek olan şey bir şekilde gelecek. O yüzden kanepenin, yatağın kenarına kapanmakta fayda var. Bununla alakalı güzel videolar var. Bu arada Burak, çok güzel bir video var depremle alakalı. Bunu da buradan ilan edeyim tekrardan. Bizim bir Japon var. Yoshi diye bir, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet biliyorum.
Twitter fenomeni. Yoshi Korece olan bir tane deprem videosunu ya Korece ya Japoncaydı. Sanırım Japoncaydı. Onu çok güzel Türkçe'ye çevirmiş ve İzmir depremi sonrası Türklere faydası olur diye kendi YouTube kanalında yayınlamış. Bence o videonun linkini de buranın altına yapıştıralım. Arkadaşlar oradan çok güzel bilgi edinecektir. Çünkü ben izledim, gerçekten harika hazırlanmış. Deprem çantalarını hazır edebiliriz. Bu da önemli. Yani ben artık şey yapıyorum. Elimde şöyle göstereyim sana, bir powerbank'im var. Powerbank'imi şarj edip gece bununla yatıyorum. Telefonumun yanında oluyor ve full oluyor genelde. Evet.
Benim de öyle bu arada.
Güzel.
<laughs>
Çünkü iletişim çok önemli olacak. İkinci olarak şunu söyleyeyim. Şimdi biz teknoloji kanalıyla alakalı olduğumuz için teknolojik çözümler adına birkaç şey daha söyleyebilirim. Zello diye bir tane program var. Bu Zello programı çok müthiş bir program çünkü telsiz programı. Yani sizi Bluetooth ile tespit edebilirler.
Oo, aşırı iyiymiş.
Enkaz altında bile Bluetooth ile tespit edebiliyorlar. Sizden ses alabiliyorlar. İnternette de çalışıyor. İnternet olmadığı durumlarda Bluetooth'ta da çalışıyor. Yani Bluetooth'unuzu açarak etrafa sinyal verebilirsiniz. Yani en azından en kötü senaryo için söylüyorum. Enkaz altında kaldığınız durum için oluyor bu. Yaşadığınız takdirde bu şekilde bir yardımcı bir şekilde şey olabilir yani. İnsanlara faydamız olabilir. AFAD yetkilileri de hani bunu yüklerseler bence birkaç şey daha doğru olabilir.
Gerçekten ya bunları konuştuğumuza ben inanamıyorum ya. Hani öyle öyle şeyler konuşuyoruz ki şu an <laughs> yani böyle ne diyeceğim bilmiyorum gerçekten.
Daha fazla uygulama vardır ve var aslında. Sadece herkes bir şeyler yaptı. Herkese buradan teşekkür ediyorum ama kimse deprem uygulamaları diye bir site yapmadı.
Eğer ya benim elim boş, insanlara bir faydam olsun diyecek bir arkadaş varsa bunu dinleyen, bir deprem uygulamalarının bir web sitesinde tanıtan, toparlayan bir şey olursa da kendisi çok büyük iş yapar. Ben şu an bildiğim bir afet harita var. Bir tane ona benzer bir uygulama var. Bir tane,
Deprem IO vardı. O aslında böyle diğer uygulamalar diye 3 tane uygulamayı barındırıyordu ama hepsi var.
evet, çok uygulama var. Çok uygulama var işte. Herkes bir işin kenarından tutuyor. Önemli olan bunları insanlara tanıtabilmek. Tanıtamadıktan sonra uygulama olarak kenarda köşede duruyor. Mesela Zello'yu çoğu kişi bilmiyor.
Ben de yeni.
Taksiciler ama çok kullanıyor Zello'yu. Yani inanılmaz kullanıyorlar haberleşme için. Çok güzel bir uygulama. Ben Zello'yu yaklaşık 1,5 seneden beri biliyorum. Yani bayağıdır olan bir uygulama aslında. Açıkçası çok faydası olabileceğini düşündüğüm için de tekrardan burada hani dile getirmiş oldum.
Yani şimdi şeyi düşünüyorum. Her böyle kötü olayın ardında aslında iyi bir şeye yol açabilecek, iyi bir şeye vesile olabilecek bir şey de vardır ya, ihtimal de vardır ya. Tabii ki de binlerce insanı kaybedeceğiz. Bunun hiçbir şekilde iyi bir yönü yok ama bir şekilde ülkedeki ekonomik para akışının da İstanbul merkezli olmayı bırakması gerekiyor uzun vadede ve bizim bunun için hiçbir planımız olduğunu düşünmüyorum ülkecek. Hem yetkililer hem de insanların zihniyet açısından. Yani daha çok İstanbul'a taşınma, İstanbul'a taşınma, işte iş kurduk İstanbul'da, işte o tüm işler on-site falan. Belki de biraz olsun bu şey değişir de ya bu felaket zaten olacak bir şekilde. En azından olduktan sonra ülke daha homojen bir şekilde dağılmış bir nüfusa sahip olur diye düşünüyorum. Ve buradan şeyi de konuşmak istiyorum seninle. Bu depremi yaşadıktan sonra sence teknoloji sektörü nasıl etkilenecek bu konudan?
Depremden sonra bir toparlanma süreci olur. Şu anda şöyle bir sıkıntı var. Depremin gerçekten çok yıkıcı bir deprem bekleniyor. Yani şu anda yapılan araştırmaya göre Hatay'da olan o büyük depremin bize maliyeti 86 milyar dolar. Yani bunun 70 milyar dolarının sadece konutlardan geldiğini varsayarsak yaklaşık 9 milyar doları da iş gücü ve işçi kaybı olarak görürsek bunlar öyle kısa vadede kapanacak rakamlar değil. Ama yazılım sektörü gerçekten güzel bir sektör. Yani bu paraları çıkartabilecek bir sektör. Ne kadar az kayıp o kadar iyi. Önce konu söyleyeyim. Ve bundan sonraki yapılacak, şu an yıkılacaklar yapıların üzerine konuşuyorum. Yeni yapılacak olan yapıları eğer biz şimdiden yasalarla standartlaştırırsak ve gerçekten sağlam olmayan yapılara müsaade edilmezse uzun vadede çok sorun olmayacağını düşünüyorum.
Umarım.
Ama kısa vadede gerçekten işimiz var yani.
Zaten işimiz vardı. Ulan bu Türk gencinin yüzü gülmeyecek. <laughs> Bunu düşünüyorum bir yandan.
Maalesef coğrafyamız bu şekilde gerçekten. Zaten bu Kahramanmaraş depremini bir tane profesör doktor Nisan 2022 röportajında belirtmiş. Kendisine kulak vermek lazım. Şu anda kendisi işte İstanbul'la alakalı bir beklenti içerisinde. Nitekim Celal Şengör de öyle.
Aynen.
İkisi de İkisi de belirtti şu anda düşüncelerini. Hatta Celal Şengör ilginç bir şey söyledi. Bu Silivri tarafındaki fay hattının seslerinin durduğunu söyledi. Sonradan diyor ki biz bunu sorduk işte Kandilli Rasathanesi'nin nedir bunun sebebi? Meğersem kilitlenmiş dedi. Diğer faylardan benim dikkatimi çeken bir şey bu oldu mesela. O yüzden gerçekten bir beklenen deprem var. Herkes elinden geldiğince hazırlıklı olsun. Yani tamam, eviniz iyi bir durumda olmayabilir. Yani patronunuz da remote olmayacak da demiş olabilir. Ama en azından evdeki bütün bu az önce anlattığımız şeyleri yaparsalar kalanıyla alakalı zaten biz de elimizden geleni yapacağız. Bakalım.
Bir de ben şey duymuştum şimdi, yalan haberde şey yapmak istemem ama böyle İstanbul'da hep 250 yılda bir deprem oluyor, tarihte hep bunu gördük falan diyorlar. En son depremden bu yana 250 yıl geçtiğinde 2016 yılıymış. 2016 yılına denk geliyormuş. Yani hani eli kulağında diyorlar.
Evet.
<laughs> Çok korkutucu ya, yani bilemiyorum.
Evet. 2000 yılında önümüzdeki 30 yıl için bir deprem tahmininde bulunulmuş. Amerikalı bir profesör tarafından. Ben de rakamları tam tutturamamış olabilirim ama şu an için bekleniyor yani.
Evet, ben buradan birazcık artık kişisel olarak bir birey olarak hayatımıza bu tehlikeleri göz önünde bulundurarak nasıl yön verebiliriz ve bu afetten doğrudan etkilenmese bile bu konudan etkilenebilecek insanların varlığı konusunda sana bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi LinkedIn'e giriyoruz. Tabii ki de insanlar iyi niyetli olarak ve bunun yanlış bir şey olduğunu da söylemiyorum. Etik olarak yapılması gereken bir şey fakat hani böyle hep paylaşıyorlar işte depremzedeler iş aramakta. Bakıyorsun mesela kişinin portfolyosuna, iki tane projesi var. HTML, css, JavaScript'te yeni başlamış vesaire vesaire. Şimdi bu insanlar işe alınmalı mı? Bu insanların işe alınması daha başka iş alımları hak eden insanların yaşadığı mağduriyeti ne duruma getirecek? Bu insanlar mağdur olacak mı? Ya da sen işe aldın mesela. Bu işe alım çok büyük bir sorumluluk bence. Birini işe almak büyük bir sorumluluk. Çünkü o insanı işe aldığın anda kovma hakkına da sahip oluyorsun ve kovmakta haklı da olabilirsin. Sonuçta senin düşüneceğin şey patron olarak şirketinin bekası. Şimdi o insanı alıyorsun mesela bu iyi niyetle, düşünceyle ama beklentileri karşılamıyor. Beklentileri karşılayacak birisini alsan uzun vadede ülke için daha iyi bir şey yapmış olacaksın belki de falan filan. Yani bunlar çok benim kafamı karıştıran mevzular. Zaten çok fazla remote iş ilanı göremiyorum şu an LinkedIn'de. Üstelik tüm ilanlarda da bu şekilde insanlara öncelik verilmeli bence ama ya çok tartışmalı bir konu. Bu konuda ben senin fikirlerini çok merak ediyorum. Çünkü kafam da karışık biraz bu konuda benim.
Ya lütfen işe alsınlar. Yani gerçekten depremzede olarak birisi geliyorsa, normalde bile almayacaksa en azından ya biz seni 2 aylık işe alsak olur mu diyebilirler. Yani deneme süreci boyunca asgari ücret vererek her firma bunu yapsa Bence hiç depremzede işsiz kalan birisi olacağını zannetmiyorum.
Hmm.
Her şirketin şöyle bir inisiyatifi olsa, aynı bu şey gibi düşünebilirsin bunu. Nasıl bir şirketlerde engelli kadrosu açılıyor. Bu arada engelli kadrosunu yasal olarak açmak zorundalar.
Evet.
Yani şirketlerin çok böyle iyi niyetinden dolayı değil zaten bu ilanlar. Depremzedeler için de bir devlet teşvik de verebilir. Bir devlet teşvik verirse bence biraz daha kolaylaşabilir bu işler. Bu şekilde hem devletimiz yardımcı olursa daha güzel olur. Devlet şirketi işbirliğiyle. Hem de asgari ücret hiç almayacaksa bile asgari ücretli alırsa her bir firma bence çok iyi yaparlar ve çok fazla işsiz kalmaz diye tahmin ediyorum. En azından LinkedIn'den gördüklerim kadarıyla yani.
Evet. Evet. Ben şunu düşünüyorum. Kendi hayatım içinde biraz bu konuda şey yapmaya başladım. Çok ciddi düşünmeye başladım. Bizim bence özellikle içinde bulunduğumuz sektör buna çok elverişli olduğu için. Yani hatta sanırım önümüzdeki tek engel kendi hani soft skill'lerimiz ya da yazılım yeteneklerimiz ki bunlar da geliştirebileceğimiz şeyler olduğu için bunun altını çiziyorum. Hem kendi adıma hem de bu videoyu izleyenler adına. Bizim bence gelir akışımızı en kısa sürede ülkedeki gündemden bağımsız hale getirmeye çalışmamız gerekiyor. Bu en mantıklı şekilde bence freelancer olarak gerçekleşebilecek bir şey. Yani en azından cebimizde bulunan bir freelancer profili, işte güvenilir bir freelancer profili, işte Upwork'te vesaire birkaç iş yaparak bir profil geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü özellikle bizim ülkemizde ne olacağı hiç belli olmuyor ve sürekli ben öbür ay maaşımı alacak mıyım, ülkede savaş mı çıkacak falan diye düşünmek çok gerici bir şey bence. Ben kendi adıma en azından onu düşünüyorum, yani bir freelancerlığa çok yakın hissediyorum kendimi. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Freelancer işler gelmeye devam ediyor. Ancak freelancer uzun vadeli bir şey görüyorum ben orada. Çünkü normal bir firmaya girdiğinizde, yazılım iş yapmak istediğinizde burada biraz daha işler belli oluyor, yapacağınız iş kapsamı da belli oluyor. Ancak freelancer'da biraz daha farklı, neden derseniz kendi reklamınız var işin içinde, kendi sunumunuz var, kendi çabanız var. Yani olay aslında sizi birden fazla şey yapmanıza zorluyor. Freelance'da böyle bir durum var. Arkadaşlar yakalayabilirseler freelance iş yapsınlar. Ben yapmasınlar diyemem tabii ki. Sadece oranın eforu biraz daha fazla. Hatta ilk başlarda getirisi o kadar yüksek de olmayabilir. O yüzden şirketlere girerseler, yandan freelance iş bakarsalar bence bu senaryo için daha mantıklı geliyor bana.
İş bulamıyoruz abi. <laughs>
Evet, aslında önceki videoda biraz bunu konuştuk seninle.
Evet. O yüzden yani aslında tek seçenek o bile olabilir.
Biraz da o sebeplerden.
Yani biraz öyle duruyor, bilmiyorum.
Üçüncü bir seçenek daha var. O da bir kendi girişiminizi yapmak olur herhalde.
Öyle mi abi? <laughs> Öyle mi olmuş ya?
Çok, çok uzak hissetme gerçekten. Hani kendi girişimini yapmak bir side project kadar kolay aslında baktığın zaman. Eğer gerçekten güzel fikrin varsa ve MVP dediğimiz, yani minimum gereksinimlerle uygulamanızı çıkartabildiyseniz bundan sonra bulacağınız herhangi bir yatırımcıyla kendi işinizi çoktan kurmuş olabilirsiniz.
Aslında öyle ya. Özellikle bizim sektörde düşünce şimdi. Yani evet. Ben şu an bu videoyu izleyenler de muhtemelen önceki videoları izliyorlardır. Resumi projesini yaptığımda biraz bunu anladım. O şeyi hissettim. Hani çünkü bakıyorum biraz daha efor sarf etsem, daha düzenli çalışsam, çok daha ciddiye alsam gerçekten de hani insanlardan para istemeye yüzümün olacağı bir ürün çıkartmış olacağım. Geri kalan kısımlar yasal olaylar vesaire olacak. Aslında dediğin doğru olabilir gerçekten.
Kendi işiniz zorsa gerçekten kafanız da daha rahat olur.
Evet. Sanırım bu videoda bahsetmek istediğimiz şeyler bu kadardı. Ben bakıyorum. Evet, galiba bu kadar. <clears throat> Bence yeterli bir bölümde oldu. Konuşulması gereken ciddi konuları yeterince konuştuk gibi geliyor. Varsa eğer daha söylemek istediğin şeyler onları da alayım. Ondan sonra kapatalım abi.
Arkadaşların LinkedIn'den beni takip etmesini isterim. Orada mümkün olduğunca iş arayan arkadaşlara destek vermek için gönderilerimi paylaştığım oluyor. Elimden şimdilik bu kadar geliyor. Keşke fazlası gelse. Gelebilecek fazlalığı da göstermeye çalışıyorum açıkçası. Herkese teşekkür ederim.
Evet, yeniden gerçekten başımız sağ olsun. Umarım bu süreci en hızlı şekilde atlatabiliriz ki çok da kolay kolay atlatılabilecek bir süreç değil. Hem manevi açıdan hem maddi açıdan çok büyük kayıplar verdik ve genel olarak insanların çoğunda büyük anksiyeteler oluşmaya başladı ki ben de dahil. Mesela normalde ben telefonumu çok sessize alan bir insanım. Hani kolay kolay böyle sesini açmam telefonumun. Çalışırken çekmeceme falan koyarım böyle. Ama şu an hiç öyle yapamıyorum. Şu an goy goy yaptığımız WhatsApp gruplarını sessize aldım. <laughs> Telefonun sesi full açık mesela. Hep böyle birinden haber bekliyormuşçasına yaşamaya başladım. Bu da yorucu bir şey psikolojik olarak ki bu çok küçük bir şey aslında. Hani ama yine de insanın hayatını etkiliyor. İstanbul'da bizzat yaşayan insanlar neler yaşıyor, neler düşünüyor hayal bile edemiyorum yani. O yüzden umarım çok geç kalmadan inisiyatif alma gücü olan insanlar biraz olsun ellerini vicdanlarına koyarlar ve bir şeyler yaparlar bu konuda. Çünkü onlar yapmazsa kimse hiçbir şey yapamayacak ve olan yine günün sonunda onlara da olacak. Yani tüm çalışanların, tüm personellerini kaybeden bir patron ne yapacak ki? Yani bunu da düşünmek lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, bugün çok derin mevzulara girdik. Çok keyifli bir bölüm olmadığının farkındayım ama bunların da konuşulması gerektiğinin yine aynı şekilde farkındayım. Ben kapatıyorum abi. Var mı söylemek istediğin?
Hayır, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir sonraki bölümlerde umarım daha keyifli, daha iç açıcı şeyler konuştuğumuz ve ülkemizin gündeminin de aynı şekilde daha iyi olduğu günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.